Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beyti ecmain. Bizleri yoktan var eden, hayat ve nimetler ikram eden, iman ile şereflendiren, sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olan beşerin efendisi, hakikatin muallimi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz, haberler eyle. Ya Rabbi, mümin gönüllerin secdede buluştuğu, dualarda bir araya geldiği Cuma gününün bereketinden bizleri istifade edebilmeyi nasip eyle. Dua ve ibadetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbi, senin hakkıyla zikredebilme, sana hakkıyla şükredebilme, sana hakkıyla kulluk edebilme hususunda bize yardım eyle. Bizleri hakikat ve hikmet yolcularından eyle Ya Rabbi. Bizleri hakkı hak olarak anlayabilmeyi ve hakkın yanında yer alabilmeyi, batılı batıl olarak görüp kaçırabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım, bizi sana yaklaştıracak amel ve duruşa sahip olabilmeyi nasip eyle. Yolundan ve rızandan uzak kalabilmekten cümle, cümlemizi muhafaza eyle. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri yalnız ve yardımsız bırakma Allah'ım. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e umumi bir merhamet rahmet eyle. Allah'ım, Muhammed'in halini ıslah eyle. Müslümanların sıkıntılarını gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayrun Nasirin, Ya Zülcelali vel İkram. Çevresiyle mübarek kıldığı, kıldığın, peygamberlerine yurt eylediğin Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin mücadelesi içinde huzuruna gelen, duaya duran kullarının niyazlarını kabul eyle. Mukaddesatımız, harem-i ismetimiz için yapılan şanlı mücadelede mümin kullarına yardım eyle. Duruşlarımızı kavi, sözlerimizi kati, kıyamımızı bizlere şefi eyle. Ya Rabbi, senin rızan için gayret eden, küffara korku salan, şehadete koşan mazlum kullarına yardım ve zaferi nasip eyle. Ya Rabbi, canları ve kanları ile Aksa'mızı koruyan, İslam ümmeti adına ribattan ayrılmayan mücahit kullarına nusretini ve lütfunu ikram eyle.
Ya Rabbi, zulmün ve zalimlerin mahkumiyeti, İslam'ın ve Müslümanların izzeti, cihad eden muhlis kullarına başarı ve fetihlerini daim eyle. Ya Rabbi, Rabbimiz Allah'tır diyerek iman eden ve sonradan dost doğru biliyor üzerinde senin rızan için yaşamaya gayret eden kullarına afınla, rahmetinle ve merhametinle muamele, muamele eyle. Gazze'li, Filistinli, Kudüslü kardeşlerimizin güçlerini artır. Allah'ım hedeflerini isabetli kıl Allah'ım. Ümmetin yiğitlerinin yüreklerinin yerleştirdiğin cesareti bizlere de ikram eyle. Allah'ım mazlumların ümidi olan kardeşlerimizin destanlarıyla kan ve gözyaşını, zulüm ve işkenceyi kaldır üzerimizden Allah'ım. Bize güç ve birlik ver Allah'ım. Yüreklerimize Gazze'deki kardeşlerimiz ile bir eyle. Allah'ım dualarımızı Aksa'daki kardeşlerimizin duası ile birleştir. Allah'ım onlarla birlikte hüzünlenen, onlarla birlikte zafere koşan, onlarla birlikte hamd, hamd edip şükür secdeleriyle yapabilmeyi bizlere ikram eyle Allah'ım. Bizleri kardeşliğin hissiyatını ve gücünü nasip eyle. Allah'ım iman ettik ya Rabbi, İzzet Allah'a, Resulüne ve tüm müminlere aittir. Ümmetin izzet ve onurunu müdafaa için gayret edenleri zillete düşürme. Zalim, katil, azgın, ırkçı emperyalist ve siyonistlere, kafirlere, küresel destekçilerine, bozguncular güruhuna karşı bize yardım eyle Allah'ım. Yardımını hak edebilecek imanı, şuuru, ameli, ihlası bizlere nasip eyle. Allah'ım zalimlerin sahte güçlerini ve emperyalist sistemlerini yerle bir edecek imanı bizlere lütfeyle Allah'ım. Sevgili Habibine, ashabına lütfettiğin yardım ve fetihleri senin yolunda cihad eden kullarına ikram eyle. Bedir ve Uhud'da, Hayber ve Hendek'te, Kadisiye ve Kosova'da, Malazgirt ve Moğaç'ta, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta, Bosna, Afganistan ve Mora'da ve lütfettiğin zaferi bugünlerde Gazze'li, Kudüs'lü kardeşlerimize ve İslam ümmetine, İslam ümmetine de lütfeyle Allah'ım. Zalimleri zalimlere kırdır Allah'ım. Müslümanların şerrinden emin eyle Allah'ım. Sen mazlumların hesabını soracak, yürekleri, sesleri, cesaretleri bizlere nasip eyle Allah'ım. Mazlum, mağdur, yetim ve öksüzlerimizi bize yetiştir Allah'ım. Onların hesapları bize çok ağır gelir. Kalplerimizi de ayaklarımızda koştur Gazze'ye Allah'ım.
Kalplerimizin zalimlere ve işbirlikçilerine meyletmesinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Siyonistlerle normalleşebilme celladına yakınlık kurabilme şuursuzluğundan İslam ümmetini muhafaza eyle Allah'ım. Sen bizim Mevlamızsın. Kafir ve zalim topluluklara karşı mümin kullarına yardım eyle Allah'ım. Miracın merkezi Kudüs ve Filistin topraklarında İslami direniş ve mücadelede canlarını feda eden şehitlerimize, mazlum ve mahzun tüm İslam coğrafyasında şehadete erişen kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Katında tüm şehitlerine birlikte haşreyle ya Rabbi. Rızanı ve cennetini ikram eyle. Şanlı mücahit ve yiğit kullarına lütfettiğini şehadetleri bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Niyazlarımızı tüm İslam coğrafyasının selametine, Filistin ve Gazze'mizin muzafferiyetine, gönüllerimizin huzur ve şükrüne vesile eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.